İş sağlığı ve güvenliğini bir prosedür değil, bir kültür haline getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Gelin bu kültürü birlikte büyütelim. Bu vesileyle iş sağlığı ve güvenliğini yaşatan, sahiplenen, buna öncülük ve liderlik eden her birinize gönülden teşekkür ediyorum. Lütfen unutmayın. İş sağlığı ve güvenliği hepimizin sorumluluğu. Hadi hep birlikte sıfır mümkün hedefimize bir adım daha yaklaşalım.
İş sağlığı ve güvenliği sadece üretim alanlarımızda değil, insanımızın olduğu her alanda konuşulması ve uygulanması gereken bir süreç. Bu yaka merkez binamızda 3 gün süren farklı etkinliklerle İş Sağlığı ve Güvenliği Günü'nü kutladık. İş sağlığı ve güvenliği kültürünü organizasyonumuzun tamamına yaygınlaştırmak için çalışmalarımıza var gücümüzle devam edeceğiz. Ve sizlerin katılımıyla beraber sıfır mümkün hedefimize ulaşacağız.
28 Nisan İş Sağlığı ve Güvenliği Günü tüm dünyada kutlandığı gibi ülkemizde de kutlanıyor. Operasyonel dayanıklılığın en önemli unsurlarından olan iş sağlığı ve güvenliği aslında bizim önceliklerimizin en başında geliyor. Bu hepimizin sorumluluğu, herkesin önceliği olmalı. Çünkü her alanda hem iş kazasında hem hastalığın önlenmesinde sıfır mümkündür.